Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türknet'te Vestel marka modemin kurulumu nasıl yapılır bu soruya yanıt verip detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle kullandığınız web tarayıcı üzerinden bu tarayıcı Internet Explorer, Microsoft Edge olabilir, Google Chrome, Mozilla Firefox, Safari, Yandex, Opera ve benzeri yeni bir e, sekme açarak adres çubuğuna yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz elli dört yazıyorsunuz ve Enter'a basın. Açılan sayfada kullanıcı otomatik olarak gelir. Yeni parola ve parola yeniden yazın kısmına Türknet yazılır. Yeni, e, gelen ekranda kullanıcı ve parola kısmına Türknet tarafından size bildiren kullanıcı adı ve şifre girip ileri butonunu tıklayarak sonraki ekrana geçebilir. Ve buradan internetle ilgili kurulum aşamalarını kaydedebilirsiniz. Dediğimiz gibi internette kurulum yapmak istiyorsanız ve kurulum aşamalarını takip etmek istiyorsanız ekrandaki adımlar sizlere uygun olacaktır. Bu adımları takip ederek siz de kurulum işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.